Sinem hoş geldin.
Hoş buldum.
Beşiktaş yakın tarihinin yabancı forvetlerini körlemesine sıralıyoruz. Almeida,
Almeida ile mi başladık? Hadi yedi diyeyim.
Immobile,
Immobile tabii yani İtalya'da kaç kere gol kralı oldu ama şu anda özellikle performansı düşüşte, ben beş diyeceğim.
Weghorst,
Weghorst da geldi böyle bir rüzgar gibi esti geçti Beşiktaş için, dört.
Wagner Love,
Wagner Love on.
Alvaro Negredo,
Negredo da büyük gol vaatleriyle gelmişti. Ee, ama onları tutturamadı, sekiz.
Aboubakar,
Aboubakar normalde, şimdi buradan linç gelebilir. Normalde tabii çok yukarılarda olması lazım ama ben profesyonellik konusunda Aboubakar'ı Beşiktaş'a bazı yanlışları olduğunu düşünüyorum. dokuz diyeceğim.
Demba Ba, Pascal Nouma,
iki. Pascal Nouma renkli kişiliğiyle de yıllarca ülkede adından söz ettirmiş biri. Kaç kaldı? altı.
Mario Gomez,
O zaten belli, bir numara.
John Carew.
Kaç kaldı? üç mü? üçe koyuyoruz.